Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Skybase yapacağız arkadaşlar. Yanımda bizim ekip var. Muammer abi atladık arkadaşlar. Muammer abi de lootumuzu yapacağız. Odunumuzu kazacağız. Kastıktan sonra da arkadaşlar bir araba bug'ıyla, yeni geldi bu arada, bu sezon var bu. Araba bug'ıyla arabayı yukarı uçurduktan sonra arkadaşlar en yukarıdaki yere çıkacağız. Oradan da arabayla ilerleyeceğiz böyle arkadaşlar sinsice. İsterseniz nasıl yapılacağını göstereyim. Oyuna geçelim.
Batın ehliyeti tuvaletten mi aldın?
Ya. Hadi.
Full box.
Ya Daniel
Ya beyler ne yapıyorsun?
Ya <laughs> ne full box'ı ya.
bana bakma ya. Kır şurayı ya. Full box.
Heh.
Hazır mıyız?
<laughs> Full box.
Hadi.
Bismillah.
Hadi.
E, alana mı gitseydik biraz? Neyse.
Allah büyük.
Ya bir şey olmaz.
Bismillah.
Tamam, attım zemini.
Oy.
Sıkıntı yok,
Tamam.
Ya abi nasıl oluyor ya?
sıkıntı yok. Kanka sıkıntı yok.
Ne oluyor?
Basıyorum. Bastım.
Attım zemini. Tamam.
Hayır. Basıyorum.
Bas.
Oynuyor.
Bastım. Beyler çok arkada kalmış. A- Allah.
Lan.
Allah o neydi?
Sıkıntı yok.
Basıyorum.
Bas.
Sıkıntı yok. Bas.
Ya, ya da öne mi gitsek?
Bas bas.
Bence biraz gidelim kanka alana.
Hayır hayır bas bas bas.
Bundan, bundan sonra gidelim.
Dur şimdi gideriz.
Şimdi gidelim aynen.
Abo.
Lan.
Oha kanka.
Tamam dur, sakin, devam ileri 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 ileri.
Kırılmaz insan.
Ör ör ör. Duvar ör.
Bekle bekle bekle. İyi gitme gitme.
İnmeyin. Arabadan inme. Arabadan inme.
İneceğiz ineceğiz dur.
Tamam insin, in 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 in. Batın bekle, Batın azıcık bekle.
İnsülin.
Çok dibine girme, çok dibine girme.
Batın sakın vurma Eli.
Görüşürüz back. Görüşürüz back.
Ali sağa git, sağa dümdüz git.
Oo, Golden Freddy sesi gibi. Araba sesi var kanka.
<laughs> Harbiden ha.
<laughs> Batın sen şey sargı bezi basarsın en fazla can sende çünkü. Ali sen de sargı basarsın.
Tamam.
<laughs> Atsana bir tane. Be ben öyle bir tane dedik <laughs> kişi oğlum.
Batın sen de al. Al.
Görüşürüz back. Beyler alan nerede bir bakınsana.
Ben met
Abi.
Gideriz kanka.
basıyorum.
Çıkalım önce. Bakın şuraya bir attım duvara.
Kanka sargı bezlerini unutmayın.
Bekle. Lan.
Bismillah.
Batın'ı alkışlıyorum.
Dur öne geç.
Tebrik. Tebrik.
iki yüz
Basıyorum.
Bas.
papel.
Bas.
Lan.
At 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 at. Beyler. Sınır mı? Sınır mı?
Hayır.
Sınır kanka bu arada, bastırmıyor artık.
Sınır sınır sınır. Kır şurayı.
Tamam kır. Ör.
Batın gitme ileri.
Yavaş yavaş Ali şey yapsın, biz de geriden geriden gelelim yavaş yavaş.
Kanka mat bitecek.
Kanka sıkıntı yok, diğerlerinde de mat var.
Bizde var.
üç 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 kanka, üç tuğla üç metal.
Evet alanı bayağı uzattı. Kötü oldu ama yapacak bir şey yok.
Yapma lan. Ya oğlum yapma.
Ey bana bak.
Dans eden arabalar.
Yapma.
<laughs> Batın yapsana bir de.
<laughs>
Devam.
Batın yavaş, Batın yavaş.
Batın yavaş. <laughs> Boost basıyor bir de gerizekalı.
Ne bu? Ali'yi korkutuyorum.
<laughs>
Ali'yi korkutuyorum.
Tamam arabadan çık, arabadan çık.
Boost basıyor bir de. <laughs> Ali korkutuyor şimdi takılı kalacak, boost alacağız biz.
Hop okey.
üç yüz altmış.
Kanka dur lan.
Gül.
Oo.
Sıkma sıkma.
Drop var.
Sigma mı?
Aman dikkat hocam.
Drop.
Pardon pardon pardon. Kanka alana bak, alana bak.
Alan o
Niye böyle veriyor beyler?
Çalışmalara
nereye veriyor kanka
Oha
başlayalım beyler.
ya?
ya.
Çalışmalara başlayalım yavaş.
Boş ver arabayı.
Başla kanka.
Ha.
Mat bitti bu arada, her türlü bitti mat.
Araba biraz gitsin öyle binme Batın.
Nasıl bitti? Full attık
Batın binme.
Tamam.
ya.
Yakıtı bitiyor ya.
Eymen, Eymen, Eymen.
Kanka iki beş üç.
Ha.
iki, beş, üç.
Yeter mi?
Al.
Ver.
Kargocu Bey geliyor. Şimdi atma hemen.
Ali.
Lan in.
Şimdi atma, şimdi atma.
Ya tamam.
<laughs> Allah Allah, benzin yiyor ya.
Mülteci.
Ali.
Ha.
Geliyorum.
Map'e bak be.
Ben de piksel piksel görünüyor galiba.
Bir de bu map'e bak.
Hocam şu map'e bakalım.
Bir de bu map'e bak.
Hmm.
Beyler size bir kötü bir haberim var.
He.
Ne oluyor lan?
Build atamıyorum.
Değişik sniper atıyor ya.
Build atamıyorum.
<laughs> Ben geldim.
Build atamıyorum.
Nasıl atamıyorsun oğlum?
Kargocu geldi.
Nasıl build atamıyorsun?
Atamıyorum. Build atamıyorum.
Matın var ama build mi atamıyorsun?
Arras kargo.
Build atamıyorum. No
Baruto atla.
Kanka bir, bir, bir kanka kanka sessiz ol.
no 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 no. Şaka yaptım.
Geldim. Altı kırıyorlar.
Abo.
Öldük.
Kanka takır tukur sniper sıkarsanız bu
Ben kırmadım bu arada.
Su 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 su.
arada.
Aa! Aa vantuz.
Dur dur bizi görmediler. Dur dur bekle, bizi görmediler. Batın
Tamam biz ölmedik.
Biz de görme.
bekle, ben önden gideyim bekle.
Altımızı kırdılar.
Rift var, rift var, rift var, rift var.
Kanka adam
Batın gel arkadan yavaş yavaş.
Geçsin mi?
mağaraya dönüyor. Geliyor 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 geliyor.
Yavaş gel oğlum.
Tamam ya, Allah Allah.
Beyler
Batın sen bütün matımı attın.
Vurmayacağım.
öleceksiniz.
Hayır.
Ha iyi tamam.
Adamlar nerede?
Ben öleceğim beyler ya.
Bende mat yok çünkü sıfır sıfır sıfır.
Kanki adamlar nerede ki?
Kanka bende beş yüz altı yüz daha mat var.
İyi ilerleriz birazdan.
Ver ben öleceğim.
Adamlar nerede?
Kanka ölmemeye çalışın.
At at at.
Adamları göremedim ki.
Aa Rift gitti. Ali Rift gitti Ali.
Eymen, Eymen şey araba getiriyorum, çıkalım yukarı.
Gel Batın.
Ama mat yok ki.
Ali götüm. Ali adam var bu konuda.
Geliyorum, geliyorum.
Ali bende adam var.
Tüm hepsi bu kadar Baruto.
Tam geliyorum, Allah Allah.
Tamam o zaman sağa doğru gidelim.
Hepsi bu kadar.
Beyler yukarı. Beyler araba tekerlekler ters döndü. S S alıyorum.
Al kanka.
Hah düzeldi. Yo düzelmedi. Bu ne lan?
Abo, abo, Baruto atla, Baruto atla, Baruto atla, abo atla.
Eymen, Eymen arabaya bak, Eymen geliyorum.
Nice nice, alana git alana git alana
Öldüm
Geliyorum geliyorum ben geliyorum
git.
kanka, öldüm.
ben geliyorum ben geliyorum.
Uçan arabalar.
Ya Ali niye aşağı iniyorsun?
Gel la gel. Neyse.
Kanka bizimkilerle birleşelim Batın, onların yanına git.
Helikopter var havada. Ali al beni.
Bizimkiler geliyor.
Ali.
Birleşelim, win alalım.
La aşağı mı indin geri? Geliyor geliyor.
Gel diyor.
Eymen
Ali.
Kanka çok
arabaya, Eymen
<laughs> Helikopter.
matlar çok az.
arabaya bak.
Baruto, Baruto, Baruto.
Arabaya bak.
<laughs> Ee, normal araba.
Normal mi? Ben de havada kanka tekerler.
Evet.
Oha.
Arabanın çatısında bende tekerler.
Abo.
Geliyoruz.
Atla atla atla, arabaya atla, arabaya atla.
Atladım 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 atladım.
Geldik.
Lan.
Geldik betalar.
Tamam devam edin beyler. Devam edin.
Nereye gidiyor peki Batın Bey?
Herkes aynı bug'ı yapıyor ya.
Her, her yerde bir tane araba var ama zıplıyor.
Helikopter nerede oğlum?
Helikopter yok ki kanka.
Ya kanka böyle oyunu var ya.
O var. Ya abi kırdılar altımızı ya.
Baruto dön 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 Baruto atla, Baruto atla.
Aa Eminem yazıyor.
Abi mer e, şey.
Benzin bitiyor evet.
Oh no.
<laughs> Batın benzinliğe geri dön.
Ve bize gelmeniz lazım. Bize, bize gelmeniz lazım.
Benzinlik miydi orada?
Arkamızda var ya şura.
Bak havada helikopter var.
Ama orası alan dışı ya.
Benzin vardır inşallah.
Şurada.
Aa yirmi iki.
Hemen buraya iniş yapıyorum.
yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki.
Hemen iniş yaptım. Ya da alana gidelim.
Aa bu silah ciddi ciddi bokum gibi.
Dur dur dur.
Ve buluşmamız lazım bizim.
Hop.
Eğer buluşmamız lazım.
Geliyorum, geliyorum.
Oy, Baruto gördün mü hareketi?
Beyefendi benzin mi istemiştiniz? <laughs>
<laughs> Atla Baruto atla atla arabaya atla.
Ananı. Devam devam.
Aa!
Ah ah ölüyorum, öldüm. Batın Batın arabaya al beni.
Kanka alamam.
Batın arabaya, Batın bana gel, Batın bana gel.
Aa! Aa! Ölüyorum.
Sen neredesin?
Köprüdeyim.
<laughs> Ya ne oluyor?
Allah!
Ne
Ali.
Kanka köprünün al.
oluyor?
Batın öldü.
Ya abi,
Ali.
Batın öldü.
ya Ali beni niye bırakıyorsun Ali?
Ali.
Geliyorlar.
Ali bu Allah.
Gelme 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 gelme.
Rift.
<laughs> Gelme.
Ali <laughs> niye beni bırakıyorsun?
Batın geliyor, babana bineceğim. Batın çalıya pusak mı? Oh no, Batın bana geliyorlar. Oh no, oh no, not good, not good.
Kanka sakin oynayın, on kişi kaldı.
Araba uçuyor. Batın beni de alaydın güzel olurdu.
Abi, zaten tükürüyor mu abi, ne abi?
Ya dur kaldır.
Butonun yanında kalabilirsin.
Ben kaldırayım mı?
Alırsın, rahat alırsın.
Abi benzin.
Alır alır.
Abi kuyruk.
Tamam aldı benimki. Aldı aldı, ikimizinki de aldı. Ali kaldır.
Kanka benzin de alırsın orada.
Dur şuradan.
<laughs>
<laughs>
Benzin de alırsın. Az pazar.
Pompalıyı da al. Oo çok iyi.
Benzin Ali kaldır Ali.
Lan ne yapıyorsun? Aha orada reket var.
Abi bu arada win alma ihtimalimiz çok yüksek.
Ya onu ne yapayım ben abi, bok gibisin.
Beyler böyle bir comeback yok bu arada. Böyle bir comeback yok.
Kanka orada silahlar var.
Tamam Bart abi gel lootlayak ya, ne yapacağız?
Çok
Minik bir loot atalım.
Bir bakıyorsun Baruto, bir bakıyorsun Baruto kayıtta değilmiş lan.
artı oldu lan Crosshair. <laughs> Çok güzel olurdu yani bence.
<laughs>
Benim mor pump var bende.
Adam var.
Mor spaz var bende. Orada birinde mor spaz var.
Kanka olay mat var da. Canla şey yok. Bir de Eminem minigun'ı var birinde.
Ali.
Batın oraya değil buraya gidiyoruz.
Lan.
Adam nerede kanka?
Araba uçtu lan.
Araba uçuyor.
Bir daha çık, bir daha çık, bir daha çık, bir daha.
Arabaya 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 havadaki araba araba düştü.
Adam var.
Lan patlamış araba pat yardım Ali.
Adam düştü, adam düştü.
Öldü
Kırdım düştü.
Helal.
öldü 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 düştü öldü öldü biri öldü öldü biri öldü biri.
İşte bu ya.
On numara.
Spaz.
Öldü bu arada.
Son son takım, son takım, son takım.
Beyler öldü biri.
Beyler son takım.
Öldü biri şurada öldü biri öldü biri orada öldü biri.
Kaç altı.
O, araba nerede? Ha.
Beyler dikkatli oynayın, son takım.
Geliyorum Meta.
Ay, Eymen Eymen Eymen.
Eymen gel.
Ay, Baruto Baruto Baruto.
Eymen gel.
Geldim,
Eymen gel.
Kanka burada can
Beyler gelin,
geldim, geldim, geldim,
canmatik
beyler gel.
geldim.
yok mu?
Beyler burada biraz adam var. Beyler burada biraz beyler
Aldım lan birini. Beyler orada
Kanka son dört
burada
loot'a gerek.
kişi, son dört kişi o da burada.
Ali. Ali lan lan.
Adamın loot'u var orada.
Beyler korkuyorum.
<laughs>
Ali ölme, son dört kişi.
Oto öldü öldü amınım. Na yüz iki vurdu.
Batın
Baga girdim lan.
Nereye gidiyorsun?
girek oraya, batın girek, batın girek.
Ya nereye gidiyorsun?
Kırdım kırdım kırdım.
Tamam.
Gel gel burada burada burada.
Aa burada burada burada. Burada burada adam. İn in in.
Ya abi adam var adam var can.
Tet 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 öldü öldü.
Helal helal helal. Helal helal.
Öldüm kanka.
Helal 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 helal. Kanka dürbünlü A R var ya, dürbünlü A R var ya, bok gibi olan.
Aha benim her şeyim full.
yüz iki vurdu headshot. Yok böyle bir saçma.
Kanka sen bittin lan Bambi.
yüz iki vurdu, yüz iki oğlum.
Abo. Bambi. Bambi. Gel.
Neyse. <laughs> R var ya.
Nice.